Merhaba arkadaşlar, PES Türkiye ve PES yani kanallarına abone olup her videoya like atanlar bin elli coins'e PlayStation dört kazanma şansı yakalayacak.
Şşş, hepsi açıklama kısmında yazıyor zaten.
Açıklama kısmında bütün detaylar, hepsini okuyabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, PES yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Çok sevilen, senin kanalında patlamış trendlere girmiş bir video çekiyoruz Serdar. Frikik eğitimi. Ve topun başında pazartesi günü top açılımında çıkardığımız Yusuf Yazıcı var.
Ve topun başında da olan. Ha.
Rakip Lille. O bizim takımımızda. Vuruş gücü seksen dokuz. Hacı.
Falsoyu falan baktın mı?
Şimdi mütevazı olamayacağım. Frikikler de iyiyim.
Evet.
Benden almak istediğin şuradan nasıl olur falan mı yapalım yoksa bir sen bir ben yapıp hani
Bence ilk önce yine e, ilk defa izleyenler olabilir. Bir kapat taslak bir anlat bence.
arkadaşlar öncelikle yirmi beş yani yirmi, yani çok kısa mesafelerde tabii mecbursunuz o topu falso vermek için ama yirmi altı metrelere kadar muhakkak falsolu bir şekilde bakın analogda oynuyorken topu sadece sağa sola değil aşağı çapraza doğru. Yani ben şimdi bunu böyle yaptıysam şöyle aşağı çapraza yapacağım. Eğer direkt böyle yaparsam bu top zor gol olur bu mesafeden Serdar. Deneriz ikisini ama ben bir falsolu deneyeceğim. Bakın barem iyi.
Olamaz böyle bir şey ya.
Şak sesini duydunuz mu?
Duyduk.
Bunun için güzel bir like atmayı unutmayın. Aynı metreden denemek ister misin?
Bir, bir iki kere daha vurmanı istiyorum. Ya test edebileyim diye.
Yani keyif aldım, bilgi daha, daha bir şey.
Evet, evet.
Ee, tamam etti. Hadi bakalım.
Bu arada Burak var orada da. İnanılmaz iyi. Ama bir daha atamazsın bence.
Atarsam
Atarsam bu kolonyayla ağzıma sıkacağım.
iyiyim arkadaşlar.
Ben ise farklı bir boyut getireceğim işe.
Zaten boyutları farklı. İşte benden gördü de, benden gördü de yapıyor.
Ya çekil şuradan be.
Yeni bir mesafede ilk sen vur hadi.
Senin bastığın yer.
Mümkün değil, çok açtım. Güzel. Güzel oldu. Ha, üçte üç mü yapacaksın? Kafa mı tutuyorsun bana yani?
üçte üç olmama ihtimali yok ki.
Olmadı bu sefer.
Ya bir ağzına... Oh.
Bir şans daha veriyorum sana. Burada tam olmasını satayım ki.
Hmm.
Ya ne yapıyorsun sen be? Son hakkın. Çok dış açtı.
Ya bir kapa çeneni be kardeşim ya.
Çok iyi vuruş, iyi vuruş. Yine bir mesafeden benden gördün şimdi.
Allah Allah.
Açı nasıl olur, bilmem nasıl olur.
Tamam, hangi mesafeyi bana söyle mesafeyi.
Geç sola bakayım.
Buraya mı?
Git bir tane daha. Gel bir tane daha. Git bir tane daha. Tamam.
Ya yirmi sekiz diyemiyor mu? Git bir tane daha, gel bir tane daha, git bir tane daha ya.
Hadi bakayım. Üç taneden iki tane at. <laughs> Gördün mü? İşte sen böyle bir salaksın.
Olmaz olmaz öyle şey. Önce ustadan görecek ki. Öyle.
Buradan hayatta atamazsın.
Ya ver şunu, bilerek böyle şeyler yaptığını biliyorum ya.
Al.
Ha, Kamil Grosicki.
Üç taneden ikisini at.
Tamam.
Tamam mı?
Hı.
Şişeyi bir yerime sokacağım.
Tamam. Bir de sıfır. Çok bastım ya. Çok bastım. Bunu atarsan bir hak daha verir misin?
Üç, evet veririm. Bekliyoruz.
Bir tane daha. Arkadaşlar. Yusuf seksen dokuzla vuruyor. Burada falsosuz daha zor. Demin sen öyle çektin çünkü. O yüzden başarılı olamadın. Ee, ama bir kere falsosuz deneyeceğim. Zor olacak. Çok zor. doksan altı doksan yedi vuran bir adamla yaparsanız olurdu. Ama bunu bakın. Bakın arkadaşlar. Burak'ın sağ ayağını görüyor musun?
Evet.
Gördün mü? Sana girsin o.
Teşekkürler.
Bak. Bir sol daha yaptın. Bak. Karınca adımlarını görüyor musun? Son açı. Şu anda bu doğru açı. Bunun şu anda gol olmama ihtimali senin şu an kadına dönüşmen, memelerin aşağı sarkması gibi bir şey. Yaşlı bir kadın.
Peki o, peki o gol olmazsa şu an Burak Yılmaz'ın sol eline tuttuğu sana girsin mi?
Girsin.
Tamam.
Hadi bakalım.
Güzel miydi peki Burak'ınki?
İyiydi. Biraz bölge değiştirelim arkadaşlar. yirmi yedi metredeyiz. Bakın. Yine falsolu.
Yılın golü oluyordu biliyor musun?
Ah, bir tane daha. Arkadaşlar şimdiye kadar sizi güldürmek için yaptığımız bunlar. E, aramızda belirlediğimiz şakalardı. Aa, bu ne be?
Hala gülmelerini istiyorsun galiba.
Şey, crossbar challenge yapıyoruz galiba.
Oh çok şükür. Dediğin akıllı olacak herkes.
Dur bakalım. Dur.
Sona alışık değiliz. Bu sonlar bizim hoşumuza gitmiyor.
Evet. İyi vuruş. İyiydi.
Bak şimdi.
Şimdi sana bir teklifim var.
Ya bir kapa çeneni hadi ya.
Bu arada bu eğitim parayla veriyorum sana.
Ana!
<laughs> Onu baştan söylemedim de. yüz lira.
Lan yüz lirayla mı?
yüz lira.
Beni yüz lirayla mı korkutacaksın?
Kabul değil mi?
Kabul.
Tamam, yüz lira. Şimdi şöyle beşer tane frikik çekeceğiz. Hem sen hem ben arka arkaya. Eğer ki seni yenersem yüz liranı alırım.
Hı.
Ve sen de şunu kabul edeceksin. Gerçekten senden bu eğitim olarak gördüm bu frikik eğitimi diyeceksin. yüz lirayı gönülden vereceksin. Ama ama eğer ki sen kazanırsan bir sonraki eğitimi sana bedavaya vereceğim.
Ya genelde gönülden değil cepten veriliyor da. Yani senin cebinden para çıkmıyor yani.
Çıkmayacak tabii.
Allah Allah.
Tabii yeterince antrenman yaptın mı?
Al.
Mesafeleri sen belirle. Nereden öğrenmek istiyorsun? Nereden kötü vuruyorsun? Maçlarda nerede sıkıntılar yaşıyorsun?
Her yerden kötü vuruyorum ben.
Hadi söyle ilk yer.
Orası olabilir.
Tamam. Beşer tane arka arkaya. Bir de sıfır. Söyle.
yirmi sekiz metre.
Nereler?
Orası.
İkide bir. İkide sıfır. Neresi oğlum?
Köşe taraf yirmi altı metre.
Şöyle mi köşe?
Evet.
İyi mi?
Aynen. Bu çok iyiydi.
Ha! Olmaz.
Ya bir kapa çeneni be! Allah Allah.
Geliyor, geliyor. Üçte iki.
Şey. Bitti değil mi? Neyse son film.
Ya dörtte üç, üçte sıfır. İhtimalin kalmadı zaten.
Aynen tamam.
Olmaz. Arkadaşlar. Kalite bir kez daha ortaya çıkıyor. Hatta bir de üstüne krem olsun sana. İstediğin bir yerden sonra bir tane de oradan yine çakayım sana.
yirmi dokuz metreden çek, elli lira daha vereyim.
Oo, unutma bunu ama.
Tamam.
Şimdi yirmi dokuz metreden bir tane daha çek.
Hadi sen geç onu, geç geç geç.
Ee, sen bilirsin.
Onu geç. yüz liramı aldım. Hak ettim arkadaşlar.
Sen bilirsin. Eğer yirmi dokuz metreden yine vur, bir yüz lira daha vereceğim ama vuramazsan elli liraya düşer. Kazancın, aynen.
iki yüz lira alırım atarsam ama bak.
Kazancın yüz, kaybın elli.
Her türlü elli cepte yine.
Kumar böyle bir şey işte.
Şimdi.
Bak şimdi. elli lira kaldı.
<laughs> Tamam. yirmi dokuzda kaç? Kötü vuruyor.
yirmi dokuzdan vur. Atarsan iki yüz lira direkt yine vereceğim. Atamazsan sıfırlanır. Burak zıpla oğlum. Ya ne ayar yaptım be kardeşim ya.
E ne oldu şimdi?
Fitleştik. O kumar böyle bir şey.
E bedava eğitim almış oldun sen.
Beni hiç ilgilendirmez. Atmasaydın oğlum, bana ne?
Ayıp senin yaptığın yalnız.
İstersen bir daha at. Ee, elli lira verirsin yalnız.
İki hak veriyor musun? İki hak. Son ama bu.
Ee, bak.
İki haktan bir tanesini atarsam yüz liramı alırım.
Bana ne oğlum? Beni ilgilen. Atamazsan ne olacak?
Atamasam bundan sonraki iki eğitim bedava.
Bak iki tanesinden birini at, yüz lira para vereceğim.
Tamam.
Atmazsam şuraya uz-, atamazsan şuraya uzanırız.
Uzanınca ne oluyor?
Uyu diye.
Uy, ben şey klimanın karşısında uyurum. Kabul mü?
Kabul.
İki eğitim parasız. Abi böyle yemez bu.
Bak sen sabaha kadar atamazsın onu. Sabaha kadar atamazsın.
Sabaha kadar buradayım.
İmkanı yok. Hayır!
<gasps> İki eğitim parasız oldu arkadaşlar.
Geliyor, geliyor.
Daha fazla uzatmayalım. Borçlu çıkacağım. Güzel bir like atmayı unutmayın.
Havalı geliyor.
Çıkardığımız oyuncularla özellikle iki bin yirmi iki yılındaki MyClub'da içeriklerde free kick eğitimleri, challenge'lar gelmiş olacak. Var mıdır söylemek istediğiniz şey?
Yani ben yine karlı kapattım.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.